Evet arkadaşlar, tekrardan dedik ki mouse'un sol tekerleğiyle sol e, tuşuna basıp seçtikten sonra delete diyoruz. Ve burada spline alıyoruz. Spline'da belirli bir noktadan işte başlayalım. Herhangi çizim fark etmez. Şimdi arkadaşlar bunu seçip çıkmak istiyoruz misal. E S C'ye bakıp çık-, basıp çıkıyoruz. Bu uçlara tıkladığımızda çekebiliyoruz, götürebiliyoruz gördüğünüz gibi. Buna tıklayıp işte şuna da tıklayabiliriz arkadaşlar. Mesela buradan ayarlayabiliriz. Nasıl bir çizim yaptığımızda, özellikle bir yüzey işlemi yaparken, yüzeysel şey yaparken bu çok önemli. Bu ne kadar noktalar fazlaysa o kadar e, güzel görünüşler de verebiliriz arkadaşlar. Tabii bu dediğim gibi iki, iki düzlemde, üç düzlemde de çizim yapabiliriz. Örneğin şuradan çıkıp hatta şunu silip şunu delete diyelim. Hatta şuradan unsur ağacından şuradan delete deyip bunu silebiliriz. Buradan üç D çizimden spline'ı alıp şöyle de bir spline da çizebiliriz. üç boyutlu da arkadaşlar. Şimdi birazdan göstereceğim. İşte şöyle bir çizim yapalım misal. Arkadaşlar E S C'ye basıp gördüğünüz gibi öyle çevirdiğimizde üç boyutlu bir çizim oluşuyor. Tabii bunu kullanım yerleri mevcuttur. Şimdi biz üç D'ye geçmediğimiz için iki D'de anlatıyoruz arkadaşlar. Bir dahaki seferlerde, ilerleyen seferlerde üç D'ye çizeceğiz. Dediğimiz gibi ön düzlemi alıp iki D zaten çizeceğiz. Spline'ı burada sol tuşuna bastığımızda şurada belli bir çizgiye bastığımızda Steel Spline yazıyor. Arkadaşlar buna tıkladığımızda herhangi bir işte e, konumdan böyle bir spline, bunu nerede kullanırsınız o da duruma göre. Mesela diyelim ki belirli noktaları mevcuttur. O noktalar da arasında, o noktalar çerçevesinde oynayabilirsiniz. Misal şu noktalardan ben oynayabilirim. Dikkat ettiniz mi? Diğer spline'a nazaran mesela şu spline'da şu spline'da bakın aradaki farkı göstereyim. Şöyle bir tanesinde noktaları buradayken bir tanesi de bunun işte oynatma merkezi, artık bununla e, bunu düzeltme merkezi şuradan, şuralardan ayarlayabiliriz. Tabii bu sizin seçiminize bağlı. Şuradan da ayarlayabilirsiniz. Genelde benim tercihim şunu kullanıyorum. Yani düz olanı. Bunun haricinde işte denklem eğri ile spline oluşturma. İşte buradan da denklemlere girip spline oluşturuyorsunuz ki çoğu zaman kullanılmaz. Evet, beni de dinlediğiniz için teşekkür ettim. Bir dahaki sefere kare, e, dikdörtgen, işte kareyi anlatacağız arkadaşlar. Hoşça kalın.